Kuşadası Kent Konseyi Başkanı Mustafa Ünver'in uğradığı saldırıya tepki yağdı. Kaya Şavkay Meydanı'nda düzenledikleri bir basın açıklaması ile saldırıyı kınayan Kuşadası Kent Konseyi üyelerine kentte faaliyet gösteren sivil toplum örgütleri de destek verdi.
Kızımı aldık, aldıktan sonra arkaya oturttuk. Tam direksiyon koltuğuna geçtim. Tam kapıyı kapatmaya çalışırken iki kişi kapıyı engelledi ve yumruklarla da saldırmaya başladı. Ben ne oluyor bir sakin olun falan demeye çalıştım. Hani neyse bir şey sorun varsa çözeriz şeyine getirmeye çalıştım. Bunlar dinlemeden vurmaya çalıştılar. Ondan sonra ben de kendimi korudum. Ee, kapandım şeyde, ittiremeyeceğim anladığım için korudum. Sonra çevreden gel sağ olsun, çevreden gelen duyarlı arkadaşlar sayesinde arkadaşlar yapanlar kaçtılar. Ee, daha sonrasında darp raporumuzu aldık. Daha, henüz bulunmadı galiba. Yani emniyete intikal etti de sağ olsun emniyet güçlerimiz e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Olaydan hemen sonra tüm emniyet gücü sağ olsunlar yanımızdaydı. Yani hastaneden e, bütün raporların alınması, ifademizin alınmasına kadar sağ olsunlar çok yardımda bulundular ve hala etrafımızda geziyorlar. Sağ olsunlar, iyi ki varlar.